Bu sene yağmaya doyamadı. Değil mi şanslı? Değil mi aşkım? Yine kar geldi. Hay anne. Hala yağıyor. Şanslıcığım. Çok yağdı değil mi bu sene kar? Değil mi bebeğim? Şanslı. Yine yağdı, yine yağdı. Yeni dünyalar inşallah buzdan donmazlar. Bitkiler ölmez inşallah. Çiçek açan ağaçlar ölmez inşallah. Bu sene kar yağmayan yer çok az kaldı.